Herkese merhabalar. Kanalıma, köşeme, her zamanki sevgi dolu kalbime, lülük saçlarıma hoş geldiniz. Şak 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 şak. Nasılsınız arkadaşlarım, ballarım, bir tanelerim? Umarım iyisinizdir, sağlığınız, keyfiniz de yerindedir. Dün tam Uzak Şehir'i izlerken, Alya ile Cihan'ın aşko kuşko sahnelerine bakarken çok fena sallandık. Öncelikle hepimize, tüm Türkiye'ye, Balıkesir'e, Bursa'ya, İzmir'e, İstanbul'a, hisseden herkese geçmiş olsun. Arkadaşlar bu hayatın bir gerçeği. Yani biz bir deprem, doğal afet bölgesiyiz. Evinizde önlemlerinizi alın. Uygulamalar var. Şimdi ben de dün indirdim deprem ağı diye. 99 TL'ye bir kez ödüyorsunuz ama size 30 saniye önceden bildirim yolluyormuş. Çünkü artçı depremler oldu. Baktım bugün de geldi bir şeyler. Balıkesir bazlı bayağı sallanmaya başladık. Allah beterinden korusun, bizi sevdiklerimize bağışlasın diliyorum. Ama kaygıyla korkuyla da çok fazla yaşanmıyor. Ben de biraz böyle kafanızı dağıtmak için hem de güncel spoiler ve iddiaları vermek için Uzak Şehir videomuzu hemen yetiştireyim de böyle bir es verelim gündeme, depreme vesaireye diye düşündüm. Ama gördüğünüz gibi neyi kafaya takıyorsanız artık takmayın. Bir varız, bir yokuz, bir tane deprem geliyor, sallıyor. Hiçbir şey yapamıyoruz. O yüzden önce sağlığınız, sonra da huzurunuz yerinde olsun. Diğer her şey bir şekilde hallolur. Ben de arada sıkışıyorum, kaygıya düşüyorum. Ama hayatın gerçekleri işte çok da fazla kaygılanmamanın ölümden başka da gerçek olmadığını gösteriyor. Kamu spotuyla açtık. Çünkü neden biliyor musunuz? Uzak şehirle ilgili bakın iddia değil. Hepsi çıkacak. Yani iddia demek zorundayım, rüya demek zorundayım arkadaşlar. Ne rüyalar gördüm, neler öğrendim, neler hissettim, neler anlatacağım. Ama şöyle bir anlaşma yapacağız sizinle. Şimdi bu YouTube videoları 20-30 bin bandında izleniyor. Eğer bu video 150 bin üstü izlenirse size tüm duyduklarımı, tüm iddiaları filtresiz, bak özellikle 41. bölüme kadar, şu anda 36. bölüme yeni gittiler, 5 bölümlük spoiler vereceğim bir hafta sonra. Ama öncelikle ben de sizden bir şey istiyorum. Ben kendimi bu kadar riske atıyorum. Bu kadar telif melif yeme riskiyle bile karşı karşıya kalmayı göze alıyorum. Ama siz de bir beğeni, abonelik elden ele videoyu en az 150 bin 200 bandına zaten çıkartsanız 41. bölüme kadar neler olacağını çatır çatır anlatacağım sana. Çok fazla lafı uzatmadan, artık 3 dakika konuşmuşum gerçi. Uzak şehirde bundan sonra neler olacak? Boran yaşayacak mı, ölecek mi? Cihan'la Alya'nın aşkına gölge düşecek mi? Sadakat Albora artık durulacak mı? İşte bütün soruların cevabını içeren videomuz başlasın.
Arkadaşlarım hangi iddialardan, hangi gerçeklerden başlasam bilmiyorum. Sakinde kalıp tüm bildiklerimi anlatmamaya çalışacağım. Ama ortalık fena karışacak bilirsiniz. Şimdi bu geçen bölümle ilgili birkaç tane yorumum olacak. Zaten Instagram'a gelenler direkt cuma günkü fragmandan sonra ben ne dedim? Alya anka kuşuyum dedim. Orada ameliyat önlüğünü gördüm. Dedim ki kesinlikle Cihan yerine Alya ameliyata girecek. Öyle bir aşk yani bakın nasıl bir aşk biliyor musunuz? İzlediğimiz Cihan Mine'nin karnındaki kendi evladından vazgeçecek kadar, Cihan kendinden vazgeçecek kadar, Alya oğlunu görememe kendi hayatından vazgeçecek kadar birbirlerine aşıklar gerçekten de. Yani ay tüylerim diken diken oldu, ağlayacağım neredeyse. Cihan'ın özellikle o ameliyat sahnesinde kalbi durduğundaki Alya'ya karşı yapmış olduğu mimikleri, ağlamalar. Yazmışsınız zaten hepimiz çok ağladık, çok duygulandık diye. Vallahi ben de çok duygulandım, gözlerim yaşardı. Alya'nın kalbinin duracağını ya da işte tekrar hayata döneceğini her şeyi biliyoruz, tahmin edebiliyoruz. Ama oradaki oyunculuk, o ağzının titremesi falan filan ya inanılmazdı, inanılmaz. O kadar özlemişim ki şöyle gerçek şeyleri, oyunculukları, aşkı izlemeyi, birbirlerine bu kadar bedenen olmasa da kalben, candan birbirine aşık insanları görmeyi bu devirde biliyorsunuz maalesef o kadar da kolay değil artık bu tarz saf duyguları ve aşkları bulmak. O yüzden hepimiz ekrana kilitliyoruz zaten gözlerimizi her pazartesi günü ve bakıyoruz nasıl olacak bu aşkları ve önlerinde de en büyük engel kimdi? Sadakat. Sadakat şimdi engel olmakla birlikte aynı zamanda yani kıza bir iltifat etmek, kızın kendi adını Alya olarak söylemek, bir tas çorba o kızın yediği ilk yemeği verebilmek için illa böbreğinin verilmesini bekledi. Yani illa organ mı vermeliydi bu kız size? Gerçekten de Alya'nın da gözü pekliği. Çok seviyorum. Çok güzel bir karakter. Yani Allah mutlu mesut etsin diyeceğim ama neler olacağını da bildiğim için çok da fazla şimdi öyle şeyler de diyemiyorum. Bu bölümle ilgili şuna da dikkat çekeceğim. Ürün yerleştirmesi yapılmış. Biraz sakil durmuş. Yani Cihan'ın eline süpürgeyi <laughs> vermek, silah tutan, kaçakçılık yapan bir adamın elinde süpürge çok olmamış. Bu dizilerde ürün yerleştirmelerini çok beğenmiyorum ama onlar da tabii ki ekmek parası bir yerlerden o bütçeleri, o oyuncuların castingini vesaireye ödeyecekler, para kazanacaklar. Milyon milyon TL'ler harcanıyor her hafta. Şimdi eğer bu videoyu izlerseniz çok fazla, gerçekten de 41. bölüme kadar olacakları anlatmak için sabırsızlanıyorum. Yoksa hafta hafta söyleyeceğim. Takipte kalın. Her hafta şu olacak, bu olacak diye. Şimdi Alya zaten sağlıklı. Cihan ameliyata girmedi, uyutuldu. Hayati tehlikesi var. Olmayacak demiştik. Boran da Alya'nın böbreğini aldı. Gözler pört diye açıldı. Boran'ın pört diye gözleri açıldı. Şokta mı yoksa aynı parmağı gibi refleksel etki mi yoksa yaşayacak mı?
Hep birlikte göreceğiz. Sizin tahminlerinizi alayım öncelikle bu konuyla ilgili. Sonra ben de bir şeyler anlatacağım arkadaşlar. Bu arada Sadakat'le Vurgun'un yakınlaşmasını, yavaş yavaş temasları vesaire gördünüz. Sadakat, Vurgun aşkı yükleniyor. Çünkü Sadakat'in o öfke dolu kalbi, aslında öfke de değil de işte o sert kalbini anca aşk yumuşatır. Şimdi Boran'ın zaten hayata dönmesiyle birlikte gözlerini açtı ya Sadakat için artık Boran yaşıyor kisvesi altında ve Alya ile Cihan'ı ayırmak için uğraşacak. Boran'ın yaşadığını devlete bildirecek. Böylelikle ne olacak? Nikahları düşecek Alya ile Cihan'ın. Şimdi olay buna evrilecek. Ama ben size hep şunu söylüyorum, hala da arkasındayım. Ne olacaksa olacak ama Cihan'la Alya aşkının önüne hiçbir şey geçemeyecek. Size zaten 37. bölüme kadar Boran'ın yatakta, bitkisel hayatta gibi bir gözü bir parmağı falan açık bir şekilde devam edeceğini söyledim. Boran'ın bu gözünü açması, böbrekten sonra hayati fonksiyonlarının daha yerine gelmesiyle birlikte Sadakat'in tamamen artık bütün sevgisinin ve ilgisinin Boran'a kayıp tekrar Boran'ın yavrusunu Boran'a kavuşturmak için. Çünkü Boran bir de yavrusunun sesini duyarsa vesaire diye çok fazla Deniz Cihan'ı alacak. Cihan Deniz'i yani alacak. Boran'ın yanına götürme girişimleri olacak. Bu yüzden de şöyle bir iddia geldi. Bundan tam emin olmamakla birlikte size iletiyorum. Alya kendini orada güvende hissetmeyeceği için, çocuğunu travmatize olmaması için ayrı bir konak isteyecek. Cihan, Alya ve Deniz ayrı bir konağa geçebilirler arkadaşlar. Ya bir sürü şey anlatmam lazım. Çok fazla iddia da var. Şimdi iddialardan öncelikle bahsediyorum. Sonra da söyleyeceklerime kulak verin arkadaşlar. Şöyle bir iddia dolaşıyor ortalıkta ve benim de aklıma çok yattı. Aslında Sadakat Cihan Albora'nın öz annesi değil. Hikaye şöyle. Azem'in, yani Sadakat'in eşinin, Ecmel'in kardeşinin başka bir kadından birlikteliği sonucunda Cihan oluyor. Şimdi Boran da Ecmel'in oğlu. Aslına baktığınızda Boran'ın annesi babası Ecmel Sadakat, Cihan'ın annesi babası da bu durumda Azem ve X bir kadın, Ayşe diyelim. Dolayısıyla birbirleriyle abi kardeş değiller, kan bağı değiller. Olaylar iyice karışacak. Ben nedense bu ihtimal çok kafama yattı. Sizce Sadakat Boran'ın annesi mi? Bu konuda bana bilmiyorum, kuşlar fısıldadı. Tam netleştirmedim ama %80 bence çıkmayacak. Böylelikle de olaydaki ensest tavır, yani abisinin karısına aşık olma, vicdanen rahatlatma olayına geçecekler.
Çok aklıma yattı bu. Gelelim. Bu arada şu yorumu da yapmak istiyorum iddiaları vermeden önce. Hayatımda ben düğünlerde, davetlerde bu kadar stiletto giymedim. Hep söyleyeceğim, söyleyeceğim, unutuyorum ama şu Nare'nin ve Alya'nın stilettolarıyla Mardin'de dağ, taş, kaya bilmem ne demeden bu kadar dolaşmaları, yani hiç ne görsel ne zekasal aklıma yatmıyor. Niye böyle giydiriyorlar anlamadım. Hiç kimse de bir şey demiyor yani. Bu kadar normal mi ip incecik stilettoyla dağ, taş, çayır, bayır, tarla gezmeleri yani arkadaşlar gerçekten bilmiyorum. Mesela Zerrin arada spor ayakkabı falan da giyiyor. Onları da görüyoruz da Nare ile Alya niye böyle her gün düğünlük, nikaha gider, nişana giden gelinin görümcesi gibi giyiniyorlar? O kısmı anlamadım. Tamam güzel giyiniyorlar ama stiletto benim her izlediğimde ne mana oluyorum. Şimdi buraya da geçtik. Of. Çok sinirleneceksiniz. Bak çok sinirleneceksiniz. Çünkü neden? Biz dedik ki senariste saçmalama. Çünkü dizinin orijinalinde Cihan'la Alya evleniyor. Çocukları oluyor ilk sezonda, sonra Alya çıkıyormuş falan. Hatta Kaya kör oluyormuş ama Zerrin'le evleniyormuş. Orijinalinden, Lübnan versiyonundan bahsediyorum. Şahin de ölüyormuş, tamam mı? Böyle olaylar var. Şimdi biz her şey kurguya girdi biliyorsunuz. Kurguya girince de Boran'ı dirilttiler. Yani ölüyü dirilttiler. Ve dedi ki inşallah gündem yaratmak için gelmişlerdir. Ben de size ilk başta aslında böyle aylar öncesinde dedim ki Boran yaşayacak, şunlar şunlar olacak. Instagram'da reel attım. Sonra dedim ki halktan çok tepki geldi, reytingler düşecek, Boran'ı yaşatmazlar. Bunlar da ne Kızılcık Şerbeti ne de Yalı Çapkını gibi bizi dinliyorlar. Sonra reytingler düşecek, tepkileri alacaklar, el ele baş başa oturacaklar ama 39. bölüme kadar Boran yatakta hayati fonksiyonları yavaş yavaş artmaya başlayacak. Ve 39. bölümde artık 3 bölüm sonra Boran ayaklanacak iddiası geldi. Hatta öyle ki Boran'ı yaşadığı bu süreci bizzat gözlemleyen Vurgun olacak. Kimseye söyleme diyecek. Vurgun olan bitene Boran'a anlatacak ve Boran en son ayaklanıp çok fena şeyler olacak. Şimdi bu kadar söylüyorum. İzleyin bu videoyu. Hemen haftaya 4 bölümlük daha size spoiler vereceğim. Öyle ne kadar ekmek o kadar köfte yani. Almadan vermek Allah'a mahsus. <laughs> Neyse ben anlık bu arada fragmanlar gelince yorumlarımı vesaire Instagram'da Dizi Bizi chat grubunda da anlatıyorum. Reel'da çekebiliyorsam çekebiliyorum. Şimdi bu haftalık videomuz olsun arkadaşlar. %99 gelen iddiada Boran ölmeyecek, yaşayacak. 39. bölümde de ayaklanacak.
Bana kuşlar söyledi, rüyamda gördüm. Bunların hepsi bir iddiadır. Siz izleyin. Nasıl geçen hafta dediklerimizin hepsi tuttu iddialarımızın. Rüyalarım çünkü temiz kalbime düştüğü için biliyorsunuz hata payı çok düşük bir ihtimalle ilerliyorum. Ama ne olursa olsun yine söylüyorum. Alya ve Cihan'ın aşkına zeval gelemeyecek. Öyle bir aşk olacak. Çok zorlanacaklar, edecekler. Daha Meryem falan gelecek ama daha Meryem'in gelmesine bir 7-8 bölüm var. Önce bu Boran krizleri vesaire çıkacak ortalığa. Sonrasında Meryem'i de konuşuruz artık. Uzun lafın kısası benim söyleyeceklerim şimdilik bu kadar. Daha çok şey biliyorum. Anlatmak için de sabırsızlanıyorum. Ya haftalık analizlerim devam edecek ya da Allah ne verdiyse hepsini anlatacağım. Size bağlı söylüyorum. Kendinize çok iyi bakın. Teşekkür ediyorum. Sizleri çok seviyorum. Depreme, doğal afete de yapacak bir şey yok. Allah'ın takdiri diyeceğiz. Kaygıya, korkuya girmeyin. Önleminizi alın. Şurada ne yazıyorsa o. Hepimiz bir gün öleceğiz zaten. Allah taksiratımızı affetsin mi denir, ne denir, sıralı ölüm versin diyelim. Kalan günlerimizi bilmiyoruz ama bir tek anın varlığını biliyoruz. Onu da en güzel şekilde değerlendirelim. Sizi çok seviyorum. Hoşça kalın. Bye bye.